Thomas Partey Galatasaray'ın çok istediği orta sahalardan biri.
Yok İlkay, Eyüp sen Okan burada Beşiktaş'ın teklif yaptığını düşünüyor musun? Öyle bir haberler var ortalıkta.
Beşiktaş Okan Buruk'a teklif mi yapmış?
Öyle diyorlar.
Yapmamıştır. Yapsa bile Okan Buruk Galatasaray'ı bırakıp da Beşiktaş'a gitmez. Thomas Partey, Anton Matkovic. Biz Icardi'nin yanına yedek kalmayı sorun etmeyecek bir santrafor arayışı içerisindeyiz. Artı orta sahaya da çift yönlü savaşçı bir oyuncu arayışımız var. Galatasaray Arsenal Yıldız'ın peşinde. Şimdi bu Thomas Partey ile Musa çok ilginç. Anlaştık. Adam iyi oynamaya başladı. Arsenal bırakmaktan vazgeçti Thomas Partey'i. Sonrasında bu çocukcağız sakatlandı. Yani sakatlanınca da doğal olarak zaten Arsenal'de satmaktan vazgeçmişti. Galatasaray işi olmadı yani. Şimdi bu sezon 12 maça çıkmış. Gol asisti yok ama sakatlıktan çok iyi dönmedi deniliyor. Yani totalde işte 12 Premier Lig, bir Şampiyonlar Ligi, bir de kupa karşılaşması var. Totalde 14 maça çıkmış. Sakatlanmasaydı tam aradığımız futbolcuydu Musa. Tam aradığımız isimdi. Ama sakatlanınca açıkçası ben Thomas Partey'i çok ister miyim emin değilim. Listede olduğunu biliyorum ama bence bizim Musa ne yapıp edip yani ilk ayı bitirip ne yapıp edip onların arkasına da bir Guendouzi çekmemiz lazım. Yani 6 numara Torreira Berkan, 8 numara Kerem Demirbay Guendouzi, 10 numara İlkay Mertens. Nasıl?
Muazzam. Ama yani Partey'e ben de bir şey söyleyeyim. Yani tam böyle uzak durulması gereken oyuncular diye addediyoruz ya hani harbi milli piyango yani. Milli piyango ve amorti çıkmama ihtimali bile çok yüksek yani. Mesela son gün alınmış bilet, en son kalan bilet gibi böyle bakmak lazım. Ha iyi çıkarsa hani aa bak son güne de bilet çıkıyor dedirtebilecek de bir oyuncu ama sanki böyle Thomas Partey amorti bile olmayacak bir oyuncuya benziyor ya bence.
Ama arkadaşlar yani bazı isimlerde iddialıyım.
Çok da
Bunlardan bir tanesi İlkay Gündoğan.
Bir tanesi de Guendouzi. Bu iki isim için ciddi anlamda bastırıyoruz. Murancan Terzi Mangala demiş. Geniş listede olan isimler ama Guendouzi ve İlkay Gündoğan Galatasaray'da A planında. Matkovic için devlerle yarışıyor. Galatasaray Osijek'in 18 yaşındaki golcüsünü kadroya katmak için Atletico Madrid, Sevilla, Napoli ve Milan'la rekabet halinde. Musa, tam senin istediğin profil Wonderkid, yani harika çocuk, patlama yapması beklenen çocuk. 1.91 boyu var. Bu şeyi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Jonas Wind. Jonas Wind'i hatırlıyor musunuz? Hem çok fizikliydi hem de kanatlarda oynayabiliyordu. Werder Bremen'e mi gitti? Biraz tarzı ona benziyor Musa. Bize Jonas Wind'le şey önerilmişti. Mustafa Muhammed önerilmişti. Hocamız Mustafa Muhammed'den yana. Evet, Wolfsburg'a gitmişti pardon. 32 maç 11 gol 7 asist. Çok iyi oynuyormuş. Biraz Jonas Wind profilinde bir futbolcu arkadaşlar Matkovic. Evet, Jonas Wind'i orada Fatih Hoca hata yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Yani Jonas Wind, Musa, Mustafa Muhammed. İkisinden birini alabiliyorduk. Hoca gitti Mustafa Muhammed'i seçti. Neyse. Jonas Wind tabii ki demiş. Şimdi Matkovic de Musa biraz Jonas Wind'e benziyor. Ben scout raporlarına baktım üye olduğum programdan. Osijek forması giyiyor. 1.90 bir boyu var, yani pivot santrafor. Sol ayaklı bir oyuncu. Fuleli bir oyuncu Musa. O boyda bir futbolcunun hani çabukluğu olmayabiliyor, tamam mı? Çok çabuk olamayabiliyor ama Jonas çabuk bir futbolcu Musa. Düzeltiyorum. Matkovic çabuk bir futbolcu. 18 maç 4 gol. Şimdi neden olumlu oluyor bu Musa? Bu çocuk Icardi'nin arkasında sırasını bekler. Yani sana şey yapmaz. Oynamadığı zaman Zaha gibi davranmaz. Tribe girmez. Öyle söyleyeyim sana. Matkovic'i ister misin?
Abi yaş itibariyle peşinde olan takımlar itibariyle evet %100 isterim yani. Onu da söyleyeyim. Ve düşünsene CV'sine ne yazacak? Icardi'nin yedeği. Şimdi bu oyuncu da için de önemli. Icardi'den sonra kullanacağın oyuncu. Mesela az önceki 10 numara CV'si bahsettiğim oyuncu bu. Bu tarzda bir oyuncuya gireceksin. 10 numara mevkisi için.
Mertens ve İlkay'ın arkasında bak ben seni hala bir eğitimdesin ve eğitiminle alakalı ilgileniyorum. Önünde İlkay var, Mertens var. Onlardan aldıklarınla kendi kalitenle birlikte sahaya çıkacaksın artık. Onlardan sonra Galatasaray'ın 10 numarası olacaksın diyebileceğim bir oyuncu alman gerekiyor. Bu da Icardi'nin arkasında 10 numara transfer olur diye düşünüyorum.
Harun demiş ki alabilir miyiz abi? Yani bence diğer takımlar çok ciddi olmayabilirler. Yani henüz öyle aman biz bunu kaçırmayalım diyeceğim bir futbolcu değil. Ama işte Icardi'nin yanında bu kadar çaylak bir futbolcu mu? Yoksa biraz daha böyle veteran ama kurt bir futbolcu mu? Ben mesela ikinciyi tercih ederim. Yani ben Icardi'nin yanına genç yetenek koymaktan ziyade mesela Musa isterim ki Sörloth koyalım. İsterim ki Haji Wright koyalım. İsterim ki şu Raymana'yı koyalım. Yani biraz daha bunu sportif anlamda, oyunsal anlamda söylüyorum. Tecrübe anlamında söylüyorum. Yanlış anlaşılmasın. Biraz daha kaşar bir futbolcu koymak isterim.
Yani Mertens İlkay denkleminin altına koyduğumuz o üçüncü 10 numara mevkisini Manaj, Icardi ve arkasına da bu tarzda bir oyuncu mu beklersin? Yani öyle olmasının daha mı doğru?
O zaman da Musa onu da yani 3. santrafor olarak da yerli koyarım ya Musa. Yani Erencan'ı koyarım mesela. Şimdi örnek ikna ettin, Sörloth geldi. Icardi, Sörloth, Sörloth'un arkasına Matkovic koymam. Erencan koyarım gibi. Hakan Sürek kardeşim yani duyduğum kadarıyla kiralanacak. Performansı şu anki fizik kalitesi ve performansı teknik ekibi mutlu etmiş değil. Aubameyang olabilir mesela. İyi bir sezon geçirdi. Yanlış hatırlamıyorsam Aubameyang. Ama bir yaşta yaşlandı, yaş aldı. Yani ona da bir bakalım ne yapmış Marsilya'da. 12 maç, 10 gol, 3 asist. İstememiştim ben Aubameyang'ı ama hani Vinicius'un yerine Aubameyang olsa çok daha iyi olurmuş yani. Biz de tabii ki de yanılabiliyoruz. Ali Çakmak, Emil Breivik de alınabilir yeni sezonda demişsin ama Emil sakatlıktan nasıl dönecek? Orası bir muamma değil mi Musa? Emil Breivik.
Evet. Ya ben
Sen Musa şu an
Ben girmem o işe. Abi ben o işe girmem. Çünkü yani sakatlıktan çıkmış, ne yapacağı ne edeceği belli olmayan, belki toparlayabilir. Ama niye biz deneyelim? İlk biz deneyelim. Evet, maliyeti, parası düşük olacaktır muhtemelen. Eski fiyatı olmayacaktır. Ama niye biz yapalım bunu? Anlatabiliyor muyum? Yani ben denemezdim abi. Onu söyleyeyim. Benim oradaki tercihim Emil Breivik olmazdı.
İlkay Gündoğan'ı konuştuk ya, Galatasaray'ın hedefinde var dedik. İsmail Bektaş Ziyech sakatlıktan çıktı ama yani Galatasaray Ziyech'le ilgili karar da verdi. Kalmasını istiyor Musa artık Galatasaray. Ama Ziyech evet kalıyorum diyecek mi? Göreceğiz. Bir bonservis pazarlığı yapılıyor. Dün söylemiştik değil mi Musa? 3,5'la 10 arasında hani bir yerde buluşulacak. Yani herhalde gitmek isterse 6'ya 7'ye satacağız gibi düşünüyorum ben. Yayının var değil mi Sir Musa Yıldız?
Evet.
Evet arkadaşlar, Musa Yıldız'a teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Güzel, keyifli bir yayın oldu. Her zamanki gibi ilk olarak işte Süper Lig gündemini konuştuk. Galatasaray'la ilgili gelişmeleri konuştuk. Son bölümde de transfer konuştuk. Sizleri çok seviyoruz. Sağ olun, var olun. Desteğinize minnettarız. Bir dakika sonra Derin Haber 1905'te yayın başlayacak. Orayı izlemeyi unutmayın. Yine akşam yayınlarımız olacak. Bizlere destek olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize kanala verdiğiniz katkılardan dolayı teşekkür eder. Şöyle güzel bir video, hangisini seçeyim? Bu sefer de şunu seçelim. Şu videoyla sizlere
Ali'ye teşekkür ediyorum ben de. Ben de onu seviyorum. Teşekkürler. Evet.